Hepinize güneşli, güzel bir İrlanda gününden merhaba arkadaşlar. Hazır böyle spordan çıkmışken, full böyle motive ve enerjikken sizlere güzel bir video hazırlamak istedim. Bugünkü videomuzun konusu İrlanda'ya dil okulu için gelmek istiyorsanız cebinizde ne kadar para olması gerekiyor ve ne kadar masraflarınız olacak, kaç para ne için gidecek. Hemen sizlere konuyu uzatmadan başlayayım arkadaşlar. Bir kere sizin pasaporta ihtiyacınız var. Eğer Türkiye pasaportunuz, Türkiye Cumhuriyeti pasaportunuz yoksa veya farklı bir ülkeden pasaportunuz yoksa sizin pasaport çıkartmanız gerekiyor. Bunun kaç yıllık olduğuna bağlı olarak fiyatları değişecektir. Bunu zaten kontrol edebilirsiniz. Daha sonrasında sizin bir DilOkulu ile anlaşıp ve bu dil okulunun bütün parasını ödemeniz gerekiyor. Bu kampanya dönemlerinde değişiyor ama genel olarak sizlere 3000 ila 5000 euro civarında bir cebinizden fiyat çıkacağını söyleyebilirim. Buradaki önemli konu hangi dil okulunu seçtiğiniz arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum ki önümüzde Christmas ve yeni yıl var. Burada çok güzel kampanyalar yapıyor dil okulları. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki söyleyeceğim konu. Eğer ki vize başvurusu yapmak istiyorsanız sizin kesinlikle sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Sağlık sigortası aşağı yukarı 30 veya 40 euro civarında bir masraf olacaktır sizler için. Vize başvuru ücreti için bir 120 ila 150 euro arasında bir ücret cebinizden çıkacaktır. İşte fotoğraf çektirmeniz gerekiyor veya işte çıktı mıktı almanız gerekiyor, fotokopi yapmanız gerekiyor. Aşağı yukarı bir 20 euro civarında da böyle bir cebinizden ücret çıkacaktır. Buraya kadar her şey güzel. Vize başvurusu yaptınız ve vizenizi aldınız. Artık İrlanda'ya gelmek için neler yapmanız gerekiyor? Hadi gelin bunlardan konuşalım arkadaşlar. Ben hemen şurada kendime oturacak güzel bir yer bulayım ve sizlere videonun devamında olacak ve karşınıza çıkacak masrafları anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Fairview Parkı'ndayım. Benim gittiğim spor merkezi şurada hemencek. Genelde burada vakit geçirmeyi gerçekten seviyorum çünkü evime çok yakın. İrlanda'ya gelmek için yapacağınız en büyük masraflardan bir tanesi zaten DilOkulu. Bunun hepsini ödediniz. Karşınıza diğer çıkacak masrafları hemen kalem kalem sıralıyorum sizlere. Arkadaşlar bir kere sizin uçak bileti almanız gerekiyor. Bu sizin de bildiğiniz gibi. Burada sizlere önerim. Yani İrlanda'ya aslında İstanbul'dan, Ankara'dan, Antalya'dan, Bodrum'dan, Dalaman'dan direkt uçuşlar var. Ama burada ilk geleceğiniz zaman Türk Hava Yolları'nın öğrenci Bileti konusunda bir avantajı var. Eğer ki İstanbul'dan direkt uçacak olursanız arkadaşlar 40 kilo civarında bedava bagaj hakkı elde edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok çok iyi bir ücret, çok çok iyi bir avantaj olduğunu söyleyebilirim size. Bunu kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Buradaki Türk Hava Yolları'nın biletleri aşağı yukarı 5000 ila 7000 TL civarında değişmekte. Ama dediğim gibi Ankara'dan Pegasus veya farklı farklı firmalar uçuyor. Mesela Dalaman ve Bodrum'dan Ryanair uçuyor. Burada asıl önemli olan konu işte hangisinin size daha çok uygun olduğudur. Bunu kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında biraz önce de bahsetmeyi unuttum. Vize başvurusu yapmak için İrlanda'da en az bir senelik, pardon çok fazla oldu bu. İrlanda'da en az 2 veya 4 haftalık bir konaklama ücreti ödemeniz gerekiyor. Bunu çalıştığınız danışmanlık firması veya okullar sizler için ayarlıyor arkadaşlar. Burada bir aile yanı konaklama veya bir öğrenci konaklama yerlerinde sizlere yer ayarlıyorlar. Tabii bu geçici ve bunu uzatıp uzatmamak da sizin elinizde olmayan bir şey. Çünkü bu karşı tarafla alakalı bir durum. Bunu ödemeniz gerekiyor. Buna 1000 euro civarında bir fiyat söyleyebilirim 4 haftalık için. Çünkü birazcık pahalı oluyor bunlar. 750-800 bin euro civarında buna bir kalem yazabilirsiniz. Siz İrlanda'ya geldiğinizde sizin burada yapmanız gereken bir diğer masrafınız arkadaşlar, 300 euro ile GNIB, şu an IRP kart olarak geçiyor. Buradaki oturum kartına para vermeniz gerekiyor. Bu oturum kartı ne işe yarıyor diyorsanız arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Sadece işe girdiğinizde falan filan işte burada legal olduğunuzu kanıtlıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Burada bir 300 euroluk bir kaleminiz var. Onun dışında arkadaşlar buraya geldiğinizde sizin kalıcı bir konaklama bulmanız gerekiyor. İrlanda'da konaklama fiyatları gerçekten pahalı olduğunu söyleyebilirim. Aşağı yukarı aylık 750 euro yazabilirsiniz. Bu daha aşağı yukarıda olabilir, daha aşağıda olabilir, daha yukarıda olabilir. Ama aylık 750 euro olarak düşünebilirsiniz ki bunun bir de depozitosu var ilk ay giriş yaparken 1500 euro buna yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada fatura dahil olup olmama konusu birazcık bulduğunuz odaya göre değişmekte. Faturalar için de aylık 50 euro, yani yaz için bir 30 euro, kış dönemi için de 50 ile 80 euro civarında bir fiyat düşünebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar eğer çok şanslı değilseniz buraya geldiğinizde hemen iş bulamayacaksınız. Bu da demek zaten sizin bir PPS number falan beklemeniz gerekiyor. Buradaki vergi numaranızı beklemeniz gerekiyor. Çoğu iş yeri, bazıları size yardımcı oluyor almanız için. Bazıları yoksa sizi işe almıyorlar. Ve dil seviyeniz de burada önemli. Eğer diliniz iyi seviyede değilse geldiğinizde hemen iş bulamayabilirsiniz. Benim burada sizlere önerim arkadaşlar, ilk 3 ay iş bulamayacakmış gibi buradaki masraflarınızı karşılayacak şekilde cebinizde paranız olsun. Başka türlü burada gerçekten rezil olabilirsiniz yani.
Aylık 1000 euro en az cebinizde bir para olsun her ay için buraya geldikten sonra. İlk ay konaklaması, depozito 750, işte ilk ay kirası dışında her ay için en az cebinizde bir 1000 euro civarında bir paranız olsun ki ya zaten farklı bir ülkedesiniz, farklı bir kültürdesiniz ve bambaşka bir diyardasınız. Burada eşiniz, dostunuz yok, çoğu bir insanı bilmiyorsunuz. Yani bir de burada parasal anlamda sorun, sıkıntı yaşamanız gerçekten psikolojik olarak sizi çok demoralize edecektir. Yani burada önemli olan kendinizi ne kadar çok koruyabilirsiniz bu sıkıntılardan, o kadar çok güzel bir zaman geçireceksiniz ilk zamanlarınızda ve gerçekten de bu ülkeye alışma tarafında sizlere çok yardımcı olacaktır. Onu söyleyebilirim sizlere. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi hani iş bulup bulmamak size kalmış bir şey. Ama burada kendinizi garantiye almanız için 2-3 aylık her ay için 1000 euro civarında bir 3000 euro cebinizde para olması sizler için yararlı olacaktır. Şunu ekleyebilirim arkadaşlar. Burada aylık 250 euro civarında bir yaşam gideriniz olacaktır işte. Bu söylediğim işte market alışverişi ve onun dışında işte bazen dışarı çıkıp bir şeyler yer içersiniz gibi gibi konular. Ama genelde bu 250-250-300 euro dediğim market alışverişi içindir. Ben haftalık 80 euro civarında bir market alışverişi yapıyorum. Size kalmış, bu alacağınız durumlara göre değişir yani. Onun dışında ilk geldiğinizde arkadaşlar çok böyle lükse kaçmanıza gerek yok. Hani en iyi evde oturayım, en iyi yerde oturayım diye. Buranın kültürü arkadaşlar paylaşımlı oda, paylaşımlı ev. Yani gelip buranın kültürüne ayak uydurup bir sürü dişinizi sıkın. Daha sonrasında burada zaten ne kadar vakit geçirirseniz o kadar burayı anlayıp ona göre daha güzel fırsatlar çıktığında direkt bu fırsatları kapabilirsiniz. Ama geldiğinizde birazcık tutunmaya çalışın lüksten ziyade. Burada size ekleyebileceğim başka bir kalem arkadaşlar. Genelde çoğu kimsenin bahsetmediği ama İrlanda'ya gelen kişilere baktığımda, diğer arkadaşlara baktığımda sorun yaşadıkları başka bir durum arkadaşlar. Şimdi sen buraya geldiğinde legal olarak eğer yaz döneminde değilsek ve işte yeni yıl döneminde değilsek arkadaşlar, sen burada sadece haftalık 20 saat çalışabilirsin. Haftalık 20 saatlik bir çalışma ücretin buradaki şu an 2024 yılı için saatlik minimum wage dediğimiz yani saatlik asgari ücret 12,70 euro. Eğer 20 yaşın üstündeysen. 20 yaşın altındaysan bu ücret daha da düşük olacaktır. Sen burada 12,70'den 20 saat çalıştığında sadece yaşam giderlerini karşılayabilirsin. Tamam mı?
Burada söylemek istediğim konu şu arkadaşlar. Eğer sen sadece 12.70 ile 20 saat çalışıp yaşam giderlerini karşılayacaksan, sen ve İrlanda'da kalıcı olmak istiyorsan ikinci dil okulunu hangi parayla alacaksın? Tamam, ikinci dil okulu için fiyatlar birazcık daha düşük oluyor. Diyelim ki ilk dil okulunu 2600, 3000, 3500, 4000, 5000'e aldıysan ikinci dil okulunu 1800, 2000 civarında bir ücreti alırsın. Hatta daha da düşük olabilir bu kampanyaya göre. Ama söylemek istediğim konu, yani ikinci dil okulunu da her zaman bir aklınızda bulun. Hani buraya öğrenci olarak gelip daha bir sene sonrasında burada full time çalışma iznini alıp burada geçirdiğimiz totalde 3 senenin sonunda Stamp 4 dediğimiz full time çalışma ve İrlanda'da kalıcı oturum izni dediğimiz bu vizeleri alabiliyoruz. Gerçekten hani diğer Latin ülkelerinden veya başka vizeye ihtiyacı olan ülkelerdeki insanlara göre çok çok büyük bir avantajımız var. Vize bir şekilde çözülüyor ve dil de buraya geldiğinizde bir şekilde çözülüyor arkadaşlar. Ama yani bu süreci ne kadar daha hızlı hallederseniz dil konusunu burada o kadar çok rahat edeceksinizdir. Bugün benim uçağım var Amsterdam'a, bir 2-3 günlük hafta sonu gezisi yapacağım. Ondan dolayı birazcık hızlıca bir videoyu sizlere çekmek istedim. Umarım her şey açık olmuştur. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa lütfen yorumlarda belirtin.